Yavaş sürücüler, yavaş internet, uzun trafik ışıkları, uzun kuyruklar ve yavaş açılan web siteleri. Hepsi bizi çıldırtıyor. Yavaş şeyler bizi çıldırtıyor çünkü toplumun hızlı temposu zamanlama anlayışımızı çarpıttı. Büyük büyük dedelerimizin mucizevi bir şekilde daha sabırlı oldukları ayrı bir gerçek. Yalnız sabır sosyal medya çağında yenilmiş durumda. Neden sabırsızız peki? Almanya Freiburg'daki Sinir Psikolojisi ve Ruh Sağlığı Enstitüsü'nden psikolog Marc Wittmann, bu bizim evrimimizden bir miras. Sabırsızlık tek bir karşılıksız faaliyet için çok uzun zaman harcamaktan ölmememizi sağladı. Bize harekete geçme dürtüsü verdi demekte. Londra Üniversitesi'nde sinir bilimci olan James Moore ise zaman ve duygu arasındaki bağlantı karmaşıktır diyor. Pek çok şey beklentiye bağlıdır. Bir şeyin zaman almasını beklersek o zaman onu kabul edebiliriz. Hayal kırıklığı genellikle beklentilerin ihlal edilmesinin bir sonucudur diye de belirtiyor. Yani zaman uzadıkça ve istediğimiz gibi sonuçlanmayınca aslında çıldırıyoruz. Çoğu bilim insanı insan hareketi hızının modern zaman öncesi dönemlerden günümüze yüz kat arttığını bildiriyor. İletişim hızı ise on milyon kat artmış. yirminci yüzyıldaki veri iletimi ise yaklaşık on milyar kat. Aslında zaman ilerledikçe hareketlerimiz ve düşünce biçimimiz de hızlanmakta. Hayatımızın hızı kültürle bağlantılı. Araştırmacılar toplumun hızlanan hızının sabrımızı mahvettiğini söylüyorlar. Hem insan hem de diğer hayvanlardan olan denekler optimal olmasa bile sık sık şimdiki zamana gitmekte. Bir çalışmada insanları sabırsızlık kültürünün nihai sembollerine maruz bırakmanın okuma hızlarını ve zaman kazandıran ürünlere olan tercihlerini arttırdığını ve şimdi daha büyük yerine küçük ödülleri seçtiğini gösterdi. Örneğin ayaküstü tükettiğimiz yiyecekler gibi. Yavaşlığı reddetmemiz özellikle teknoloji söz konusu olduğunda daha da belirginleşiyor. Wittmann günümüzde her şey çok hızlı demekte. Sabırla bekleyebilmek giderek daha da zorlaşmakta. Çok eski değil, daha on yıl öncesinde dört beş saniyede açılan web sitelerinde sorun yaratmazken şimdi saniyeden de önce açılsın diye ısrar ediyoruz. Elbette bir web sitesi hemen yüklenmezse ölmeyeceğiz ama sonuç erdemli olmayan bir döngüdür. Toplumun hızlanan temposu iç zamanlayıcılarımızı sıfırlar ve daha sonra yavaş şeylere tepki olarak daha sık devreye girer. Ve bu da bizi sürekli bir öfke ve dürtüsellik durumuna itmekte diye belirtiyor yine Wittmann.
Peki yavaşlık öfkesini bir kenara bırakıp sabrı canlandırabilir miyiz? Dahili zamanlayıcılarımızı ve açılma zamanımızı sıfırlamanın bir yolunu bulmalıyız. Claudia Hammond, korktuğumuzda veya endişeli olduğumuzda zamanın uzadığını söylüyor. Örneğin araknofobik bir odada bir örümcekle geçirilen zamanı abartır, araba kazası geçiren insanlar olayların yavaş çekimde geliştiğini izlediklerini bildirir. Ancak bunun nedeni bu durumlarda beynimizin hızlanması değil, zamanın bükülüyor olması. Çünkü deneyimlerimiz çok yoğun. Tehdit altında olduğumuz her an yeni ve canlı görünmekte. Bu fizyolojik hayatta kalma mekanizması farkındalığımızı güçlendiriyor ve normalden daha fazla anıyı kısa bir zaman aralığına sığdırıyor. Bir nebze beynimiz daha fazla zaman geçtiğini düşünmek için kandırılıyor. Aslında beynimizde yavaşlayan belirli bir saatimiz yok, ancak her saniye yenilenen bedenimizin sürekli ve devam eden hissine sahibiz. Ve bunu kendimize ne kadar zaman aralığında olduğunu sorduğumuzda bilgi olarak kullanıyoruz. Korktuğumuzda, endişeli ya da mutsuz olduğumuzda vücudumuz bu sinyallerden daha fazlasını beyne gönderiyor ve beynimiz de olması gerekenden daha fazla saniye sayıyor. on saniyeyi on beş saniye gibi hissediyor, bir saatin üç saat gibi gelmesini yaşıyoruz. Duygularımızı geri püskürtmek için irade gücünü de deneyebiliriz aslında. Yalnız irade yaklaşımının bir dezavantajı var. Örneğin uzun bir sırada olduğumuzu düşünürsek, sıra bize gelene kadar tüm irademizle bekleyebiliyoruz. Ama sıra bize geldiğinde bir an önce siparişimizi ya da o anki işimiz neyse hemen onun bitmesini isteyebiliyoruz da. Araştırmalarda meditasyon ve farkındalığın şimdiki zamana odaklanma pratiği sabırsızlığa yardımcı olmakta faydalı olduğunu gösteriyor. Ancak nedeni tam olarak da net değil. Meditasyon yapanlar sabırsızlığın duygusal sonuçlarıyla daha iyi baş edebilmekte. Çünkü buna daha alışkınlar. Şu da ayrı bir gerçek ki yıllar sonrası için daha hızlı tüketen ve daha hızlı yaşayan ve daha mutsuz toplumlar olma yolunda hızlıca ilerlemekteyiz.